Kız çocuk sahibi olmak erkeğin ömrünü uzatıyormuş. Geçen gün bu araştırmaya denk geldim. National Library of Medicine'da yayınlanmış. Babanın ömrü her bir kız çocuk başına 74 hafta uzuyormuş. Fakat erkek evlat aynı etkiyi yapmıyormuş. Erkeği kızı bilmem ama bence çocuk sahibi olmak erkeğin ömrünü gerçekten uzatıyor. Yaşam süresi de öyle tepeden yüklenmiyor sonuçta. Baba olunca erkek kendine daha iyi bakmaya başlıyor. Benim bununla çok zaman geçirmem, ileriki yaşlarda da fiziksel aktivitelerinde ona yetişmem lazım diye düşünüyor. Hele ki kız babası olunca bir de kızımın yanında hep sağlıklı ve güçlü görüneyim ki hayata karşı kendini güvende hissetsin. Babam benim yanımda desin motivasyonu yükleniyor. Aynı araştırmaya göre kadınlarda ise çocuk başına beklenen ömür 95 hafta azalıyormuş. Sizce neden? Hamilelik, doğum, emzirme gibi biyolojik süreçler mi? Çocuk bakmanın stresi mi? Yoksa bazı çocuklar gerçekten ömür törpüsü mü? Şaka tabii. Çocuk sahibi olan annelerin ömrünün uzadığını gösteren başka araştırmalar da var. Siz ne düşünüyorsunuz? Çocuk ömrü uzatır mı, kısaltır mı?